Sezer'in hesabı dızladım. Sezer'e bir kışkırtma videosu çekeceğim arkadaşlar. Kışkırtma videosu yapacağım. Sezer'i bir arayalım canolar. Kanka ne yapıyorsun?
İyi Batu, sen ne yapıyorsun?
Kanka rankı salmıştık değil mi biz?
Aha.
Eksi 50 yedim az önce o yüzden. 1v3 müsün lan? Ananı satayım. O kim cevap? Canolar selamlar sevgiler, nasılsınız? Umarım keyfiniz çok çok yerindedir arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar hesap dızladım. Sezer'in hesabı dızladım. Sezer'in hesabı biliyorsunuz arkadaşlar, sıralama 62'de arkadaşlar, takımlı da. Şimdi Sezer'e bir kışkırtma videosu çekeceğim arkadaşlar. Kışkırtma videosu yapacağım. Şöyle yapacağım. Sezer'in aklını alacağım arkadaşlar. Şimdi birazdan Sezer'i arayacağım. Sesini de size vereceğim arkadaşlar, tamam mı? Diyeceğim ki kanka hesapta eksi 50 yedim diyeceğim. Dur bakayım. Tepkisini çok merak ediyorum. Bu arada harbiden birazdan Fatih Ligi'nde One Man Squad <laughs> oynayacağım. İnşallah eksi 50 yemem birader. Dur şöyle bir Sezer'i bir arayalım canolar. Dur bakayım. O da açarsa arkadaşlar bayramdan ötürü. Dur bakayım açarsa o da. Hadi lan açsana oğlum ya. Cano arıyor Allah için ya. Alo kardeşim, açar mısın? Alo.
Ayıp değil mi lan?
Kesin dana kesiyor şu an arkadaşlar. Kuzu kesiyor şu an. Ya da basıyordur arkadaşlar. Sezer biliyorsunuz basmada iyi. Aa, araç kullanıyormuş. Araç kullanıyormuş.
Arkadan vermeyenler versin.
Arabada aradım, inşallah kaza yapma. İnşallah bir yere vurmamıştır kardeşim. Bize sağlam lazım çünkü canavar biliyorsunuz. Ondan ötürü zaten o döner bana. Araç dönüyor. Neyse arkadaşlar. Biz bir kışkırtmamızı yapalım.
Siktir git it. Taşak geçiyor benimle.
Şimdi arkadaşlar hesap. Oo büyük. Uf, hesabı kes. Ananı avradını öpeyim. Bu ne lan?
Bizim oralara götüreceğim. Hocam.
Neyse arkadaşlar, firavun mu takılsak acaba? Bu arada arkadaşlar yanımda Kainat No 1 Job'un var. Job'unum kardeşim, ne haber?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim. Nasılsın? İyisin inşallah cano.
İyi iyi iyi, bayağı iyi bayağı.
Sezer'in hesabı ne yapalım kardeşim? Geçen bizim hesaba parayı gönder. <laughs>
Ne oluyor lan?
Şimdi bence Sezer abinin hesabı güzel bir tayt giydirip maça sokalım. Fatih Ligi'nde şöyle one man
Al şunu boz.
Değil mi değil mi?
squad gelsin mi?
Değil mi değil mi?
Değil mi?
O şimdi geziyor şimdi. Ben ona bir etek giydireyim. Bekle dur. Şu gelinlik nasıl?
Aynen.
Bence gelinlik yok bu.
Bence de gelinlik giydirip çalındıklara falan var.
Bence dur.
Neyse.
Yo, dur dur. Acaba bekle bekle bekle. Aa, bunu giyiyorum. Nasıl kardeşim? Bence bekle bekle.
Bence iyi, bence iyi.
Bence on numara kardeşim. Nasıl? Popo da. <laughs>
Üf, mükemmel.
Bizim oralara götüreceğim. Hocam.
Sezer abi de kasaya bak maşallah.
Maşallah.
Sezer abi videoyu izliyorsan yani kusura bakma.
Kardeşim Sezer, video izliyorsan kardeşim kusura bakma, buradan biraz hesabı karıştıracağım, bilgin olsun. Biraz paylaş yapacağım. Bir de şunu giyeyim.
Ambulans ara hayatım. Kontrolüm yok, kontrolüm yok.
Aa dur.
Yine Sezer.
Bir dakika arkadaşlar. Tamam dur, Sezer arıyor. Dur biraz bir saniye.
Kanka ne yapıyorsun?
İyi Batu, sen ne yapıyorsun?
Kanka rankı salmıştık değil mi biz?
Aha.
Eksi 50 yedim az önce o yüzden.
Berhudar sen misin?
Evet.
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
Ya bir şey olmaz amına.
Valla.
Valla.
Ya kardeşim benim ya. Adam ya. Kanka bu arada videodayım ben. <laughs> Sana kışkırtma yapacaktım. <laughs> Eksi 50 yemedim. <laughs>
Yap yap kanka, sıkıntı yok oğlum, ne olacak ama.
Ya adam ya. Adam ya kardeşim. Adam görün.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Benim sesim mi gidiyor şu an yani?
Evet şu an kayıt oluyor kanka sesin.
Araba sürüyorum oğlum dışarıdan ses gelmiyor mu?
<laughs> Zaten dedim ya dana kesiyordur ya araba sürüyordur. Bir baktım araba sürüyor mesajı geldi lan.
Doğru, araba sürüyorum kanka.
Nasıl kardeşim nasıl tahmin ediyor ama gördün ya. Videoda izlersin kardeşim, yorum atmayı unutma.
<laughs> İyi, tamam tamam kanka.
<laughs> Hadi öpüyorum yanaklarından, var mı isteğin?
Allah'a emanet kanka, görüşürüz.
Yalnız bak videoyu izledikten sonra sövme bana, tamam mı? Senin hesabı biraz bir şeyler yapıyorum.
Yok lan yok. Yok yok.
<laughs> Haydi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet kanka, görüşürüz.
Adam ya adam görüyor musun? Bak eksiğim ama adam diyor ki ye kardeşim kralı gelsin diyor ya. Ya.
Değil mi değil mi? Afiyet olsun diyor öyle.
Adam ya ama şu an sövüyor. Telefonu kapattı, sövüyor şu an bana arkadaşlar.
O sırada da videodan sonra bu arada.
Videoda oldu mu söyleme senin amına. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir saniye. Joben bu arada oyuna gel kardeşim. Seni bir oyuna alayım ben. Tamam gel. Bu <laughs> tipe bakalım. Ne var kardeşim? Aa Allah'ım ya. Böyle gezemeyeceğim mi ben? <laughs>
Yani ilk defa mı Sezer abi tight'ta görüyorsun? Şey.
İlk defa görüyorum.
Sezer abi şey Batu abi bu tip mi? Batu abi sende ne bacak varmış ha.
Oğlum ciddiye alamıyorum şu an kendimi, bir saniye.
Ben anlıyorum. Anlıyorum.
Anladım abi. Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bak görüyor musun? Bak beni ha, bak Sezer için havada bir tane adam vuruyorum şimdi. İyi izle. İyi izle. Sezer için havada kar 98 adam bayar mıyım? Bekle. Bekle. Havada adam yok
Abi bizim erkek abi galiba
ama Sezer için bunu vururum kardeşim. Sen rahat ol. Rahat ol kardeşim.
hadi gidelim.
Şuradan bir AVM verdi, hemen çıkıyorum kardeşim. Bekle. Allah çarpsın AVM verdi. Aklım mı akıyorsun oyun? Oyun. Cano AVM bulan Cano neler yapar bekle. M4 alacağını mı sanıyorsun ha? Hayırdır kardeşim? Tamam.
Ne abi ben burada kar 98'i çevirmeyi düşünüyordum.
Çevir kardeşim, çevir çevir. Titret hadi bakayım. Yak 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 Dino yak yak.
Anlıyorum. Gel. Dur dur büyü yapacağım izle. Gel Dino gel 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 gel. Gel oğlum gel oğlum gel oğlum.
Dur dur bir şey dur dur.
Abi adam geldi. Vallahi adam geldi.
Ya ananın için. Ananı hem de bir sürü geldi. Ananı satayım. O git devam bas. Bas.
Abi burada burada burada.
Birini havada baydım kardeşim.
Anlıyorum.
Birini havada baydım kardeşim. O oyunu sildi o kardeşim.
Anlıyorum kardeşim.
Oyunu sildi kardeşim.
Bu arada iki kişi daha var ha.
Oyunu sildi.
Bir baygın, diğeri dışarıda herhalde.
Birini
Yapma onu.
vurdum ölmedi.
Tepede mi? Nerede?
Tepede de finish veriyor. Finish veriyor tepede. Bir kişi daha indi oraya.
O havada adam geliyor.
Ya
Havadaki adamın canı.
Job. Aa aşağı düştü, aşağı düştü, aşağı düştü.
Aşağı düşerek öldü, aynen gel.
Aşağı düştü aptal.
Yok sıkıntı, öldü abi, bitti hepsi.
Bir tane yakın var önümde. 3 var.
Abi ha 3 oldu, evet gördüm.
Allah cezanı vermiyor Antepli. Nereden çıktın am?
Antepli.
Oh, dinomuz da var. Oh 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 oh. Oh.
Batu dayı mı sen? Lane.
Lan ne? Hadi bakayım gençler gençler. <laughs>
Oradan sağa çıkar mıyız?
Hadi bakayım Job'un buradan sağa çıktık kardeşim benim. Burayı temizledik, ben sana söyleyeyim.
İki kişiyiz. Ama neyse yani. Halledecek, halledecek. ZP aldım al onu. O kutunun hemen arkasında. Arka gel. Ayda.
Allah Allah. Ne iyi oyuncusunuz ya.
Bir dakika ses ol, videodayım, ses ol.
Videodayız oğlum, videodayız.
1 ve 3 müsün lan?
Nesin sen? Bu hikayede yanan ben oldum lan.
Sessiz.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Şş, sen ne yapıyorsun lan? Şş. Yavaş anasınız. O değil mi?
Abi eline sağlık Sezer. Abi YouTuber ya.
<laughs> Ananı satayım, neler yaptım bir dakika. 5 oldu bir anda bura, Allah'ım ya. Senin baş... Erencim eline koluna sağlık güzel kardeşim. Çok güzel pustun. Helal olsun. Koçum benim, aslanım benim, geleceğin iyi sporcususun sen.
Burada mı kalayım, burada mı? Bence burada kal anın.
Anlıyorum.
Sakiniz.
Anlıyorum. Ne kanki seni buraya tek mi yolladılar ya? Bunun arkadaşı var abi. Avgulu vardı bir tane. Çok güzel bir eğitim varsa at kardeşim.
Bir tane daha var, bekle.
Burada hemen üstünde bir tane vurdum.
Düştü.
Ay neyse.
Ya abi ya. Abi
Dur bakayım, bitirme.
Kanki.
yapmayın abi. Abi durun abi. Abi.
Bir tane vurdum ben, haberiniz.
Abi büyük hayranım abi. Adamsın abi, videoda mısın?
Çin çin ne çin çin ne. Niye ama baby.
Abi videoda mısın?
Ya lan lan.
Videodayım. Videodayım. Lan yanlışlıkla yumruk attım.
Çok iyi. You. Ay. Melda Hanım.
Şuraya gider misin?
Çok özür dilerim.
Watch out!
Ay Melda Hanım, burada masum masum tek başınıza kalmışsınız efendim. Niye böyle oldu?
Arkadaş kaldırmaya gidiyor.
Arkamıza atıyor lan. Gel abi basalım oraya.
Bir tane body yedi lan.
Nerede info lan?
Şurada su şehrinin orada.
Geldik. Selamun aleyküm.
Kaçıyor ya.
Ha, burada önümde. Ne yapıyorsun lan? Sonra Allah'ım <laughs> yarabbim ya. Hadi gelelim.
Araba gitsen bir de kaldırmada vardı.
Konuşuyor lan bu. Alo malo diyor. Adam ayaklanıyor.
Aynen aynen.
Konuşuyor lan bu. Bir şeyler konuşuyor. Aynen falan diyor böyle. Ateş ettim. Dur dur çekil bakayım. O zaman mı atıyor he? Akıllı. Yani şurada hemen yerde masum masum AVM ile mermisi bekliyor orada.
I got supplies.
Gel. Bak şimdi bunlar var ya.
Konuşuyor he.
Akıl oyunu yapacağım bak. Çek.
Akıllı oyunu yapacağım bak ya.
Baba dur, akıl oyunu yapacak.
Aynen aynen kanka aynen aynen. <laughs> Dur ben tümünü açıp şey diyeyim mi? Oğlum siz önce tümünü kapatın da öyle yapın.
Hayır hayır. Dur dur.
Akıllı oyunu yapacak abisi.
Ah canı bir.
Dur dur bekle diyeceğim. Yaptın mı kanka akıl oyununu?
Yaptın mı kanka akıl oyununu?
<laughs>
Ya abi.
Ay adamların morali bozuldu ya diyor böyle.
Aa ilk Sezer.
Abi bir tane daha adam var, onu da ben mi alayım?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi buggy.
Aleykümselam.
Watch out!
Şu taraftan buggy geldi. Galiba. Neyse sen.
Öldü.
Tamam. Gel onun buggy'ye konalım hemen seriden.
Aa, alandayız lan alan. Circle burada kapanıyor, okey. Çok iyi.
Help!
Yapma yapma.
Şunu baymam lazım.
Yapma.
Tamam cover'ım gel al beni, al beni cover'ım.
Helal lan, bizi koruyor adam ha.
Diğerini görmedim. Bir tanesi ağaçta da.
Abi ben buna bir tane bomba atayım mı yanımızdakini?
Thank you.
Hı hı. Hı hı.
Öndeki low'dan mı atıyor acaba diyeceğim mi?
Sis içinden atıyor ya. Sende hile varsa bende de kol var kankam.
Anlıyorum abi.
Ah ya hadi yallah lobiye kardeşim benim.
Ay.
Şu nerede?
Şu yanımızdaki mi kaldı sadece?
Bilmiyorum ki, ona bakmaya çalışıyorum. Çekil oradan. Ona gitti, ona gitti.
Helalsin lan.
Yürü oynayalım.
Hadi gidelim o zaman. Hadi gel gel, Bugatti'miz var. Şey Bugatti.
Yeni güncelleme mi geldi?
Neyse.
Yo niye?
Çek benim keyfim üstünden daha çek.
Help!
Zaten direkt ES yedim, bayıldım. Bence smoke at. Aynen.
Yok mu bu?
Kaskım yokmuş lan.
İnşallah o Dino ile üzerim.
Thank you.
Arkadaşım iyi mi? Onur bacım.
Help!
Ben sana dedim. Gel.
Kaçtım ama ya, geriye kaçtım ki. O bombadan hasar almamam gerekiyordu benim.
Evet, finish'e böyle oynayacaksın.
Ben geldim bu arada. Ağacı cover geçtim. Yoksa oraya geçerken beni vururlar söyleyeyim. Taktik No 1 BatuDayı falan mısın lan?
Ulan Joven. Batu da olmasa ne yapacaksın?
Takmak istiyorum.
Ah. 2 S7. Şurada tam mark.
Watch out!
Nate yok. İkisi de orada.
Bu tarafa doğru bak açıktan koşuyorum. Çıkarlarsa. Yavaş yavaş çıkarmadılar. Helalsin. Abi ben bir şey düşündüm.
Evde adam, evde.
Tamam.
Help!
Anlıyorum kardeşim, siz
Var ya sırf MG'den ha. Kur'an çarp. Bir de var ya bot joystick yaparak geliyor ya. Dümdüz geldi önüme mal herif. Bot joystick yapanları vuramıyorum abi biliyor musun? Normal joystick'e okeyim de. Arthur'lar basıyor.
Bomba da atıyorlar ya. Aynen.
Arthur'lar basacak.
Kardeşim bir salsaydınız bir önce bir hava alsaydık ya.
Ya kardeşim var ya.
Ha. Çok fena kaldık ya abi. Seni alamam değil mi? Alamam ki. Ha beni de molotofluyorlar zaten.
Aldın bu arada. Yani almıştın amına koyayım.
Alamam abi, alamam. Bomba attı adam.
Şimdiye kadar kurtarmaz mıydı Kerem Allah için?
Kurtarır.
Ha şimdi hayır oğlum. Şimdiye kadar beni çoktan kurtarırdın.
Bahane etme.
Kurtardın. Kur'an çarp çoktan kurtardın ama adamlar 10 saniyedir gelecek yani bana.